HD Teknik Kombicim kanalıma hoş geldiniz. VAİLLANT kombimizin bakımı için geldik. Yerden ısıtma sistemi var burada. Yerden ısıtma sistemi olduğu için banyodaki petekten temizlik yapmıyoruz. Böyle kombimizin yanında yapıyoruz. Bu şekilde petek girişimiz. Bu petek girişimiz. Petek girişimizin üzerindeki filtreyi temizliyoruz. Daha sonra suyu buradan aldık bu şekilde. Petek çıkışımız da burası. Suyu bu şekilde açıyoruz. Şehir suyunu kapatmaya gerek kalmıyor. Bu şekilde bağlantısını yapıyoruz makinede. Bu şekilde bağlantısını yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra makinenin elektriğini bağlıyoruz. Şimdi başlatacağım arkadaşlar. Burada yerden ısıtma sistemi olduğu için en fazla 3 bar basıyoruz. Hani yerde ısıtmalarda patlama ihtimali olduğunda göremediğimiz için yani 3 barlık bir şey yapıyoruz. Basınç uyguluyoruz. Burada görebiliyoruz bunları. Kaç bar olduğunu. 8 bara kadar dayanıklı bir makine. Seybomak makine. Ömer abinin makinesi. Herkese tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi dolduruyoruz makinemizi bu şekilde. 3 bara kadar getirdik. Şimdi başlatıyoruz makinemizi. Buradan giderimiz var. Giderimizden 3 bara geldi. Şimdi tek tek kolektörden tek tek kapatacağız arkadaşlar. Tek tek temizleyeceğiz. Daha sonra hepsini açacağız. Hepsini temizleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra makinemizi çalıştıracağız. Kolektörden havasını alacağız ve işlemimiz bitecek. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kolektöre bakıyorum. Tamam. Kolektörden şeyimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi tek tek temizliğimizi yapıyoruz. 6. kat olduğu için biraz su basıncı az olduğundan şurada çift yönlü makinemiz, terse verdiğimizde biraz
Hazır.
Şimdi arkadaşlar oradaki petek giriş vanasını açıyoruz. Su giriş vanasını açıyoruz. Petek çıkış vanasını açıyoruz. Bu 3 vana açık pozisyonda temizlik yapıyoruz. Şimdi tek tek temizliklerini yapıyoruz.
Balkonumuzda gider biraz uzak olduğu için hortumumuz yetişmediğinden bu şekilde yapabildik. Bunu doldururken 3 bara getirirken bu ışık sönmeden buna darbe uygulayamıyoruz. Mesela diyelim ki giderimizde bir tıkanma var. Bunu direkt de gider makinesi olarak da kullanabiliyoruz. Arkadaşlar Ömer abinin makinesi, tavsiye ederim. 3 bara getiriyoruz. 3 bardan fazla basmıyoruz arkadaşlar. Çünkü yerden ısıtma. Şimdi diğer kolektörümüzü açıyoruz. Bu şekilde bakımımızı yapıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İleriki videolarımızda devam edeceğiz inşallah.